SporSmaç TV izleyenleri, TED İBB maçı sonrası Arda Akın'la birlikteyiz. Arda merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Arda, tebrik ediyoruz öncelikle. Maçı kazandınız. Çok güzel bir mücadele oldu. Maç hakkında senden de biraz bilgi alabilir miyiz, değerlendirme?
Başta çok zorlu bir maçtı. İBB'de iyi bir takım. Yaptığımız sonda baskılarla geri çevirdik maçı. 15 sayıdan hatırlıyorum. Güzel bir maçtı.
Özellikle çok kritik üçlüklerin oldu. Bunları gördük. Birazcık da bu hazırlık sürecinden bahsedebilir misin bize?
Bu sene TED'deki benim ilk senem. Başta 4 sene Galatasaray'da oynadım. Bu sene TED'e ilk geldim. Ama TED'in de çok katkısı oldu. Arkadaşlar olsun, sosyal aktivite olsun. Hep birlikte güzel şeyler <laughs> başardık. Yani şu an güzel gidiyor. Bu sene ilk galibiyetimiz final grubunda. Daha da devam edeceğini umuyorum.
Peki birazcık da seni tanıyalım. Basketbola nasıl başladın? Yeteneğini nasıl fark ettin? Biraz anlatabilir misin kendini?
Başta ben futbolla başladım. Sonra dediler bu çocuk hızlı bir baskete gitsin. Ve baskete daha ilgimi çekti. Ben 3. sınıfta başladım. Oradan devam ettim 8 sene boyunca.
Peki bir idolün var mı? Kendini yakın gördüğün bir basketbolcu var mı?
Muhtemelen Allen Iverson. Hareketleri, driblingleri bana daha çok uyuyor ve ilgimi çekiyor.
Bir de spora yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza, basketbola yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza bir önerin var mı? Tavsiyelerini alalım senden.
Bence kesinlikle başlamalar. Yani bu spor sadece hani basket spor camiası için değil, gerçek hayat için de önemli. Bu yüzden bence küçük çocuklarımızın da başlaması önemli diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.